Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir oyunla karşınızdayım. Aslında yeni bir oyun demeyeceğim çünkü ben bu oyunu çok önceden beri oynuyorum. Oyunun ismi Mobile Legends. Mobile Legends'ı mobilden oynayabilirsiniz arkadaşlar. Google Play'den indirebilirsiniz. Oyunun ufak bir tanıtımından sonra sizlere oyunla ilgili bilgiler vermeye devam edeceğiz. Ve hiç vakit kaybetmeden videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Mobile Legends oynuyoruz bugün. Yeni bir oyuna başladık ve yeni oyunun serilerimiz devam edecektir. Darkness Rises videolarımız da devam edecektir. Evet, şöyle bir gezindiğimizde hemen size şöyle geçmişimden biraz bahsedeyim. Yaklaşık bayağıdır oynuyorum ben bu oyunu. Uzun bir zamandır da oynadım arkadaşlar. Evet, tüm sezonlara geldiğimizde 1296 karşılaşma oynamışım. Ama 1296 karşılaşmanın hiç videosunu çekmemişim. Ve kazanma oranımız %48.23, 115 kere MVP olmuşuz. 109 kere efsanevi, bir vahşi yapmışız, herkesi kesmişiz. 7 kere manyak olmuşuz, 74 kere 3 kişi kesmişiz. Ve kaybeden takımdan MVP 96 kere olmuşuz arkadaşlar. Evet, şu anki görünümde 704'te beğeni almışız arkadaşlar bu oyun oynadığımız günden beri. Tüm oyun performansım böyleymiş. Neden bu kadar zamandır bunun videosunu çekmemişim? O da ilginç. Neyse, bundan sonra yapacağız bir şeyler.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oyunu şöyle gösterelim. Kahramanlar var arkadaşlar. Her bir kahramanı belirli bir parayla alabiliyorsunuz. Oyunda bir para birimi var. Diğer oyunlar gibi. Gold var, kart var ve elmas var arkadaşlar. Elmas biliyorsunuz her zamanki gibi oyunlarda premium, cebinizden para ödeyerek alabildiğiniz bir şey. Fakat burada şöyle bir özellik var. 32.000 35.000 arasında gold'unuz geldiğinizde buradan karakter alabiliyorsunuz. Dün ben mesela bir karakter aldım. Evet, şu an bu resimdeki gördüğünüz karakterlerin hepsiyle oynayabiliyoruz. Böyle şöyle gezelim. Zaten işte bu karakteri aldım arkadaşlar. Boksör bir arkadaş. Muhammed Ali çakması. İş yapar mı dersiniz? Bir denedim, şöyle bir oynadım. Böyle idare eder ama yanlış hero'yu almışız. Aslında bu hero'yu almam gerekiyormuş. Bunlar da sahip olmadığımız karakterler. Resimleri zaten full olarak duruyor. Şunu alacaktım. Onunla ikisinin arasında kararsız kaldım. Şunu alacaktım aslında. Poeus diye bir karakter ya da Alus, ikisinden birini düşünüyordum. Gittik onu aldık. Neyse, bir 35.000 daha kasar, onu da alırız arkadaşlar. Evet, dereceli oyunlar var. Klasik oyunlar var. Sıralı var. Sıralı dediğinizde dereceli arkadaşlar. Yani rütbe kasıyorsunuz. Şu an usta 5'lik. Ben en son bunda epik falan olmuştum galiba. Bundan sonra burada rünlerimizi, seviyemizi atlatacağız. Evet, hiç vakit kaybetmeden bir oyuna başlayalım. Bir görelim bakalım oyun nasılmış.
Oyuna başla dediğinizde zaten çok böyle çok bekletmiyor. Hemen oyun geliyor arkadaşlar. Evet, beşli takım olarak giriyorsunuz. LoL gibi, LoL tarzında oyunları bilen, Dota geçen gün hatta oynamıştım. Şuraya da kartlara da Dota ile ilgili videolarıma da bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada da kartlarda görebilirsiniz Dota ile ilgili videolarımı. Oradan bakın. Zaten Dota'nın çok benzeri bir oyun. Legends of Legends'in de çok benzeri bir oyun. Evet, ben bu arada konuşurken bu oyuna başlamayı unutmuşum. Evet, size oyunu anlatayım derken arkadaşlar oyuna başlamayı unutmuşuz. Ben de diyorum kim basmadı. Girişe basmamız gerekiyordu. Şimdi bastık. Evet, beşli bir takım. Belki o takımda kötü şeyler olacaktı. Evet, şimdi bir kahraman seçiyorsunuz arkadaşlar. Zaten hemen çat çut kahramanları alıyorlar. Burada strateji yapmak da önemli. Hangi karakterin hangi özelliğine sahip ol. Mesela tank almanız gerekiyor. İşte DPS almanız gerekiyor. Mage almanız gerekiyor. Taşıyıcı, sırtlayıcı almanız gerekiyor. Mesela biz şu an tank bir karakter alırsak daha başarılı olacağımızı tahmin ediyorum. Tank bir karakter de kimi alabiliriz? Evet, Balmond'u alabiliriz arkadaşlar. Balmond'u severiz. Evet, zaten bunun ekipmanı da varmış. Tank olabilir. Tank seçelim. Şunu da kalkan. Bunu da arkadaşlar kullanabiliyorsunuz karakterinize. Oyunu ben WASD ile oynuyorum arkadaşlar. Buradan kısa yolları atadım. Evet, ilk dönme skillimize vereceğiz. Bu sizin ultiniz. Zaten Darkness Rises oynayanlar az çok bunu çözer. Bu adamı atlıyor. Bu dönüyor. Bu da ani bir anda hasar vuruyor. Buradan dolar işaretine bastığınızda buradan saldırı, büyü, savunma, hareketle ilgili itemleri, itemları alabilirsiniz. Ben 1 2 3 yaptım skill'leri. Vurmayı da 5 yaptım. Bu şekilde oynuyorum. Evet, karşımda range bir karakter var. Range karaktere karşı oynamak oyun başları böyle sıkıntılı olabiliyor. Geliyor size sürekli tırtıklıyor. Vuruş mesafesi olduğu için. Dönebilir miyiz sana? Biraz döneriz, biraz döveriz, biraz kaçarız. Evet, biraz onu öyle gıdıkladık. Böyle canımızı da bir dolduralım. Evet, karşımızdaki karakterin ismi Mia. Okçu bir karakter. Öyle bir daha kaçalım. Dur ablacığım dur, bir sakin ol ya. 3 level oldu kendisi. Evet, şöyle hemen birazcık böyle kaçak oynayacağız. Çünkü adam range. Adamdan kaçacağız. Evet, farklı oyun serilerimiz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu oyundan sonra da başka bir oyun çekeceğiz. Bundan sonra hep böyle farklı farklı oyunlar çekeceğiz arkadaşlar ki birazcık kanalımızı değiştiriyoruz formatını. Sürekli aynı oyun üzerinden gitmektense yeni kitlelere ulaşmak daha mantıklı diye düşünüyorum. Tabii ki Darkness Rises'ın yeri bende ayrı. Onun videoları hep devam edecektir. Kanalımızı ilk izleyen arkadaşlarımız da oradan videolardan, şuradan kartlardan görebilirler. Evet, bir daha canımızı dolduralım. Biraz şu an kaçak oynuyorum. Ah be. Tüh. Neyse Hanzo, kusura bakma kardeşim. Adam aslında gelmişti ama orada bir şey yapamadık. NPC'ler var. Bunlar bize gold sağlıyor.
Tecrübe, XP. Yine hemen seriden adam gelmeden keselim de bari. Düşman katledildi. Bir de Türkçe arkadaşlar. Türkçe konuşma da var artık. Eskiden yoktu. Düşman katledildi falan filan, bunları artık görebiliyoruz. Biz şu an burada ufak ufak kasıyoruz. Geldi eleman. Ya bakalım. Kule dibi de almıyoruz oyun başı. Kuleler birazcık fazla hasar vuruyor. Selamünaleyküm aga. Ne yapıyorsun? <laughs> Kaçtı. Biz gene NPC'yi keselim. Evet eleman. Lan Allah kahretsin. Taşa takıldım orada ya. Gördünüz mü? Tüh, kill gitti. Kill gitti, kill gitti. Şuradaki köşedeki kayaya takıldı. Adam yürümedi. Ay senin ben ya. Şanslı. Neyse arkadaşlar, karşımızdaki adama sürekli base yaptırdık. Bu da bir stratejidir bu oyunda. Biz şu an 6 leveliz. Adam hala 4 ya da 5 level. Az önce bizden üstündü kendisi ama şu an evet bizimkiler şu an iyi gidiyor. Kana susamış falan filan takılıyorlar. Bu oyun bu şekilde bir oyun arkadaşlar. Birazcık böyle zaman alan bir oyun. Biraz böyle her oyun bir 15-20 dakikası var. Şöyle gelin ya, gelin gelin de şöyle gel. Ha. Evet şu an ben çok gank oynamıyorum. Şu an item kasmaya taktım kendimi. Aslında normalde böyle oynamamak gerekiyor. Direkt hemen seri bir şekilde oyunu bitirmek gerekiyor. Ben aslında hatta action'lara katılayım. Şunları şöyle bloklayalım. Kuleyi alalım bari hazır buradayken. Evet kuleyi de aldık. Bunu da alalım. Ondan sonra da mevzulara dahil olalım. Ben bir kritik kasmak istiyorum buna. Kritik çok işe yarıyor. İtemleri de tanıdığınız zaman hangi adama hangi itemi yapacağınızı karar verirsiniz. Evet artık mevzulara dahil olalım. Evet adam bize hiçbir şey bırakmadı. Ezip geçti, yıktı. Üste gitsek aslında iyi olur. Üstte mevzu var. Geldim acılar. Selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun lan? O nereye gitti öyle ya? Nasıl kaçtı o? Ne yapıyorsun lan? Az önce bize dalıyordun. Lan. Gel tankladık orada. Geldik. Normalde biz zaten tankız arkadaşlar. O yüzden dayak yememiz normal. Uy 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 uy. Kaç hacı kaç. Bir ileri bir geri. Bir ileri bir geri.
Takım arkadaşın katledildi.
Hoppala. Orada bir double mı geldi? Ben mi yanlış gördüm?
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Seri katil. Evet. Temizden mi 3 kill. Evet. Balmond'u severiz. Ya bakalım kız. Uuu bu ne lan? Ne vurdu lan bu? Kes lan onu helal sana. Adam. Oğlum bu ne ayak lan?
Vay vay vay, bu herif bizi dövüyor. Biraz tuşları birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Ama alışırsınız. Şu an eksik oynuyoruz. Eleman çıktı oyundan bizim. Onu da report edeceğiz tabii ki. Oyundan çıktığı için. Biraz kasmam lazım. En azından. Baksana adam 9 level, biz 11 olacağız. 11 olduk bile. Gel lan buraya.
Buraya kadar. 2'de 2.
Hadi güle güle.
Bir düşmanı katlettin.
Sana güzel combo yaptım kanki.
Rakip katledildi. Saldır.
Evet, şu an oyunu herhalde büyük ihtimal alacağız. Hepsi öldü adamların. Yardır oğlum.
Takımın bir kule yıktı.
Yık oğlum oyunu. Yık yık. Adam geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Al bakayım. Sen de al bakayım.
Düşman katledildi.
Evet, nereye kaçıyorsun lan? Beni gördü kaçtılar.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Bunu erken attık ya. Neyse, önemli değil.
Takımın bir kule yıktı.
Şu an oyunu yıktık oraya zaten. Kule dur ya. Kulelerin de var ya, abartı bir damage'i var bunda. Hadi minyonlar gelin bakalım, hadi bakalım. Adam direkt bana dalıyor ya. Ne oldu? Öldün mü?
Takımın bir kule yıktı.
Ve iş bu kadar. Evet, bir oyun daha kazandık arkadaşlar. Yıldız yükseltmemiz de oldu. 2 yıldız aldık. Usta 3 olduk. Koruma puanımız da var. 9 seviyeye yükselmişiz. 7.1 oyun istatistiğimiz gayet güzel. Her şeyden biraz yapmışız. Zaten bu adamı rapor edeceğiz. Oyundan çıkanları da rapor ediyorsunuz arkadaşlar. Onayladık. Arkadaşımızı raporladık. Evet arkadaşlar, Mobile Legends bu şekilde bir oyundu. Sizlere bu ne lan? Mobile Legends hoşunuza gitti mi? Gitti. Sağ ol. Bayıldım. Evet arkadaşlar, Mobile Legends bu şekilde bir oyundu. Bundan sonra Mobile Legends videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Light the shit up.